Amına. Geber amına.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Oğlum Mesut Özil niye Fenerbahçe'yi takipten çıkmış lan? Ne iş? Hızlı sen biliyorsundur.
Ben bir duyum aldım da söyleyeyim mi?
Söyle bakayım.
Şimdi Fenerbahçe maç oynamadılar ya, Mesut'un zoruna gitmiş diyorlar. Aramızda kalsın.
14 milyon takipçim var. Beni takip ediyorsanız 1000 TL ödül. Arkadaşınız takip ediyorsa 200 TL ödül.
Oğlum kamera seni... Kamera var ya, seni boğacağım oğlum. Senin ananı sikeceğim. 2024 yılında senin ananı sikeceğim. Bekle. Sen bekle. Sana var ya, sana bak sana bugün var ya öyle böyle ayar olmadım.
Bugün no cam
Orospu çocuğu seni. Bak beni bugün de çok özür dilerim küfürler için ama vallahi billahi.
Bu kamera sana operasyon çekiyor ha.
Bu kamera bana operasyon çekiyor. Bunun şarjı full. Arada sırada gidip kendiliğinden kapanıyor bu. Allah senin belanı versin oğlum. Tamam mı? Sen bana umarım bana bak yine gitti.
<laughs>
<laughs>
Eray istemiyorsan birine verebilirsin ya.
Dur bakayım bir daha açayım bir. Açıl. Ananı sikeyim, anlık verdi git. Yok bu bugün bana zorluk çıkardı. O kafaya koydu bir kere o. O bugün belledi yani, anladın mı? Kapatalım hocam. Sıkıntı yok. Sakiniz. Sinirlenmenin bir anlamı var mı? Yok.
Genciz.
Genciz. Selamünaleyküm tekrardan.
Aleykümselam.
Hocam kameramız gelmiyor.
Aleykümselam hocam. Kaça bırakırsın?
Sana parayla bile şey anladın mı sen onu?
Ölü alıcı çıktı.
Alo.
Oğlum bugün sen dayak mı istiyorsun?
Devam ediyoruz.
Yokulu gençlik ananı sikim Abdullah Hoca ananızı sikim.
Devam hadi gel.
Unutmak öyle kolay mı sandın?